Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny oynuyoruz. Ee, Easy modunda ve e, sadece dedeyle. Arkadaşlar orada videoyu kapatmışım. Kusura bakmayın. Şimdi bur- buradan devam edelim. Bundan. Buradan devam ediyoruz. Silahı aldığımız yerden. Kusura bakmayın, gerçekten böyle videoyu kapattım. Yanlışlıkla durdurayım derken. Dede sen gelmiyorsun. Ben seni vuracağım. Neredesin? Botun anahtarı. Ay işte botun bir videosu. Aa, handbell'imizi bulduk. Nerede bu ya? Buradayım ben. Tamamdır. İki dakika mı? Ya biz burayı niye atladık? Şunu. Aa, burada bomba vardı. Nereye gitmiş? Neyse. Çok yanlış yerden zıpladım. Hemen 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 koşalım. Anahtarı almamız lazım. Hayır düşme. Hay Allah kahretmesin ya, anahtarı alamadık. Bugün ters e, yani döndü. Yüzüstü öldü. Çok yaşadı çocuk. İşte adam. Dede işte ya. Hep karıştırıyorum ben. Helikoptere gerek yok. Helikopter key. Anahtarına gerek yok yani. Şimdi buradan her elimizi alıp aşağı ineceğiz. Ki kapıdan kaçalım. Arkadaşlar e, Granny videosu yine gelsin mi yoksa e, başka videolar gelsin mi? Deli Komşu da gelebilir. Ben onu çok seviyorum ama e, o oyunu fazla anlamadım gibi geliyor bana. Yani anlamadım sanki bir, bu oyunu. Deli Komşu'nun oyununu. Buradan.
Hızlıca gidiyoruz. Bakın açıldı. Şimdi makasımızı bulacağız. Aa, biz buraya niye girmiyoruz? Burada da bir şeyler var. Cık, helikopter. Uf helikopter. Neyse. Almayalım onu. Gerek yok. Allah. Geliyor şu an. Peşimde. Granny bir videosu gelmesini isterseniz yorumlara bırakabilirsiniz. Ama Granny bir sadece Granny olan. Ya hiçbir şey yok. Nasıl ya? Şurada zaten helikopter şeyi var. Ne yapıyorsun? I see you. Ha. I see you diyor. Gel gel, bekliyorum. Ay hiçbir şey bulamadık. Baksanıza hiçbir şey bulamıyoruz ya. Kapı koluna ihtiyacımız var zaten. Şu dedeyi öldürdükten sonra onu öldüreceğiz bebeği. Headshot. Önüme diz çöktü.
E ama artık böyle de olmaz ki. Hiçbir şey yok. Böyle de olmaz ki ya. Heh. Oh be, Allah'ım önüme çıkardın ya, teşekkür ediyorum resmen. Buraları da yapayım. Kapı koluna ihtiyacım var. Bot anahtarına ihtiyacım yok şu an. Şuraları açacağız bakalım. Bir bant, helikopterimi tamir etme bant. Gerek yok ona şu an. Hatta zaten hiç gerek yok. Helikopterle kaçmıyoruz. Evet, şimdi aşağı kattan e, kapıyı kırmamız için bir tane bir şey olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu da arkadaşlar dedim değil mi? Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle yine dedim. Şimdi bizim ha, kıracağımız kutu nerede? Kıracağımız, evet, önemli olan zaten bir anahtarımız da burada. Fark etmiyor yani bu anahtarlar. Şimdi arkadaşlar hemen gidip şuradaki bir yer var. Orayı açacağız. İşte burada. Evet. Bu da tamamdır. Bu elektriği kesecek. Bir yerlere yıkmadan gideceğim. Ama bunu yıkmak zorundayım. At bunu. Dedeyi öldürdüğümüz yere gideceğiz. Nerede öldürdüm ben dedeyi? Gel gel. Gel dede gel. Şimdi arkadaşlar öldüm. Orada videoyu durdurmuştum. Hemen dedeyi öldürdüğümüz yere aynı şekilde gidiyoruz. Şimdi dede sen görürsün. Sen beni vurdun, öldürdün ve ben de seni öldürdüm. Nerede ki bu dede?
Kendin geldin valla. Hemen arkadaşlar bebeği vurmaya gidiyoruz. Dedeyi öldürdük. Bebeği vurmaya gidiyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle e, gidip bebeği vuracağız. Şimdi arkadaşlar hemen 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 hemen. Bebek buradayım ben, hadi gelsene. Tamam, bu da öldü. Ay Slenderna. Evet, şimdi sadece arkadaşlar bir kapı kol kaldı. Onu da yaptık mı videomuz bitiyor. Onu nerede bulabiliriz ki kapı kolunu? Ki bu neden doğru düzgün gitmiyor? Şimdi bir tane de aşağı kata ineceğiz ki orada bir yer daha var. Mavi anahtarla açılıyor. Hızlıca ilerliyoruz. Burası herhalde. Ne oldu şimdi? Ben anlamadım. Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Ne oldu ki? Hadi kapı kolumuzu da bulalım. Sonra bitireceğiz hadi. Kapı kolunu nerede bulacağız ya biz? Dede neredesin? Gel sen bir bulayım. Yukarı baktım ve önüme direkt çıktı zaten. Kapı koluna ihtiyaç var. Kapı kolunu nereden bulacağız biz şimdi? Arkadaşlar kapı kolunu nereden bulalım? Nereden bulacağız ya biz? Hadi telefon, hadi telefon. Allah'ım lütfen kapı kolu karşıma çıksın ya. Nerede bu? Evet.
Buraya bakalım. Burada yok. Zaten buraya bakmıştık herhalde. Şurayı nasıl açacağız biz ya? Ya ne yapacağız şimdi anlamadım. Kapı kolunu nasıl bulacağım? Burada değil. Kapı kolu neredeysen çık. Elma, elma. Bir türlü alamadım. Neyse bari buraya bakalım. Zannettim kapı kolu ya. Kapı kolu direkt çıkıyordu ve şu an neden çıktı? Gasolineye ihtiyacımız yok. Şimdi arkadaşlar gasolineye ihtiyacımız yok ki. Bize kapı kolu lazım. Biz kapı kolunu nereden bulacağız? Şurada olabilir mi? Burada yok. Neyse burada ilerleyelim. Neredesin? Ya nerede bu ya? Sinirleniyorum artık. Öldük. Nasıl ölürüz? Bakalım kaçıncı günümüz? Üçüncü günümüz. Evet arkadaşlar, belki şu an videoyu e, bitirebilirim çünkü e, kapı kolunu bulmadan ben rahat edemiyorum. Kapı kolunu bulayım ya. Uf. Nerede bu kapı kolu şimdi? Ben o nereye açtı anlamadım ki. Biz de öldürelim dedeyi. Ay burada da değil. Sinirleniyorum artık. Burada da değil. Aç şuraya.
Telefon git. Telefonun yüzünden oldu ve gidemedim. Dördüncü günümüz. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Bakalım. Yine mi öleceğiz? Hemen hemen arkadaşlar hemen. Aa, ha zannettim arkadaşlar bir tane kapı kolu. Ya kapı kolu nerede ya? Kapı kolu neredeysen çık. Arkadaşlar aa uyuyor dedi. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bakın tipe bakın. Bak arkadaşlar şuna bakın. Tekrardan buradan gireceğim bakın. Z Z diye uyuyor. Neyse biz buradan silahımızı. Öldüm. Ne ara kalktı o? Neyse arkadaşlar bitiremedik. Ne yapalım? Ay bu ne arkadaşlar ya? Geç şunu. Tövbe estağfurullah. Her yerim kan görüyorsunuz. Herhalde yine öleceğim kesin. Beni kesin burada öldürecek. Ya burada da yok. Buraya bakalım. Silahımı almadan duramam. Bas, basamıyorum ya. Bir dakika tekrardan. Öldük. Yani arkadaşlar başaramadık. Yani kaçamadık. Şimdi bakalım bizi neyle öldürecek. Granny geldi. Granny. Hayır yapmayın, yapmayın. Yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Öldük. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.